Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ukrayna'nın Bayraktar SİHA'ları Rus konvoyunu böyle avladı. Değerli izleyenler, Ukrayna'nın Türkiye Büyükelçiliği, Bayraktar T B iki SİHA'ların Rus konvoyunu imha ettiği görüntüleri resmi sosyal medya hesabından paylaştı. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı saldırılar devam ederken, Ukrayna'nın Türkiye Büyükelçiliği resmi sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Türkiye'den satın alınan Bayraktar T B iki SİHA'ların Rus konvoyunu imha ettiği görüntüleri paylaşan Büyükelçilik, "Gülleri seven dikenlerine de katlanır. Rus işgalciler de şu an Bayraktar T B iki SİHA'larına katlanmak zorundalar" ifadelerini kullandı. Söz konusu görüntülerde SİHA'ların vurduğu Rus zırhlı araçlarının darmadağın olduğu gözlemlendi. Selçuk Bayraktar öncülüğünde Baykar firması tarafından yerli ve milli imkanlarla üretilen Bayraktar T B iki SİHA'lar, Ukrayna tarafından işgalci Ruslara karşı yoğun olarak kullanılıyor. Rusların adeta korkulu rüyası haline gelen Bayraktar T B ikiler, Ukrayna ordusunun en etkili silahları arasında.